Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet abi.
Kanalıma videoma, ay Çağdaş'ın kanalıma videosuna hoş geldiniz.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kart açıyoruz.
Kart açılışı yapacağız.
Arkadaşlar burada e, kart bir sürü vardı.
Ee, ben
Çağdaş açtı. Az kaldı.
evet açtım.
E, biz de bunu daha yeni anladık.
Şu az kaldı. Yani yarın yarın bitiririz.
Ve bir tane açtık arkadaşlar.
Evet, evet bakın ne Juan Mata çıktı.
Bir tane açtık. Luis Figo'ya Mata çıktı.
Bir de Luis Figo çıktı.
Ya aynen. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Benim kartlarım, bir dakika, benim de kartlarım var.
Şey, evet, Poyraz'ın da kartları var.
Arkadaşlar ben Çağdaş'a Pele çıkardım. Öbürü Pele çıkarsa bana vereceğim, haberim yok.
Tamam, tamam.
Ben harbi mi?
Aha, verin.
Adam.
Hadi, evet açıyoruz.
Bu adamın dili. Bu adamın dili.
Veririm ben buna.
Bu verir ya. Ben buna Pele verdim sana bedava. Verdim diye hatırlıyorum.
Yok, yok, abi vermedim.
O zaman vereyim. Veririm. Zaten o bedava Pele şu an vermiş oldum.
Ne ver, ne şey, aç sen de.
Bir dakika.
Ee, bu videoya bayağı yani.
Bak eskiden bu yüz bin like gelsin diyordu ya.
Evet ya.
Ya.
Ez o zaman elli like falan gelsin ya.
elli like.
Ronaldo çıktı. Bro.
Ronaldo çok çıkıyor. Quaresma ve Harry Kane. Oğlum Quaresma seksen dokuz.
Kim? Evet.
Harry Kane doksan dört. Güzel yani. Bir dakika.
Aa, güzel ya. Evet arkadaşlar, kart seçiyoruz.
Burada bir tane. Aa lan bu açılmış. Ama açılmış ama şey gelmemiş. Bizi dolandırmış. <laughs>
Yok, o dolandırma olmuyor kanka.
Baturay. Baturay.
Bahçay.
Baturay. Oğlum ilk defa Baturay dedim lan.
Bahçay. Ne diyordun?
Baturay.
Ha, Baturay diyordun.
Baturay diyordum ben sen.
Milik çıktı, Gomis çıktı. Bu da.
Milk süt içelim bence biz.
Evet, Milik Gomis. Evet arkadaşlar, Hatay maçını şu an yeniyoruz, çok güzel.
Kaybedersek ne olacak?
Yok, hala birinci oluruz. Ee, şey Galatasaraylı olanlar bu videoya like atsın.
Arkadaşlar ben bir tane video görmüştüm. Arkadaşlar şöyle bir tane. Neydi lan?
Marka Kerem'e sallıyor.
Yok hayır ya. Marco evet öyle yapmıştı da. Arkadaşlar bir tane çocuk var. Böyle kart açıyor. Oo, hepinize böyle diyor. Sallıyor sallıyor böyle yok bir şey çıkıyor. O, kanka.
Ha. Messi! Messi çıktı.
Bir de Maria. Oğlum ben ekran, ben ekrana bakarak yapayım.
Mayra.
Ne çıkacak? Arkadaşlar yapıyoruz. Hı.
Arkadaşlar bu videoya bayağı bir like gelsin.
Kanka açılmıyor.
Lütfen artık gelsin. Sterling Neymar.
Oğlum açılmıyor lan bu.
Arkadaşlar bende çok kart var. Bende Hagi, Fernando Torres.
Sanki bende yok.
Evet doğru. Hacı var ya. Hacı. Hacı evet Hacı. Hacı artık.
Lan zaten hacıydı.
Ha doğru. Ay, ver kanka.
Ne çıktı?
Ya, Abdullah Avcı.
C.
Evet. Bir de Eriksen.
Hmm. Ya oğlum şunu bir türlü açamam. Makas var mı?
Kanka yok ya.
Ay ben seni.
Ver kanka ben açarım. Açayım mı?
O zaman şunu alalım.
Açmışsın.
O zaman ben körüm.
Evet arkadaşlar çok güzel bir kart açılışı. Yırtık çıktı.
Tis.
Ne çıkmış?
Ya hayır.
Ya!
Messi çıkmış.
Ya, ya oğlum ben böyle bir şey açıyorum. Ya nasıl yırtık ya? Bizi kazıklamışlar ya. Bizi kazık.
Yok kanka ben onu dişimle açtım da.
Allah Messi Messi Messi.
Kanka ben onu dişimle açmıştım da ondan.
Bakma Messi gözümün
Bu arada Pele çıkarsa ben alacağım, haberin olsun. Neymar çıktı benim.
<laughs>
Neymar çıktı lan benim.
Versene.
Benim lan.
Hayır oğlum.
Konuşma.
<gasps> Puh. Bak şimdi bana Maradona çıkacak arkadaşlar. Ya da Batshuayi ya da bence Bruno, Bruno Fernandes çıkacak. Çünkü ben onun hayranı değilim.
Bence de çıkar arkadaşlar.
Hay ben böyle işin ya. Ben bunları hiç çıkarmadım, çıkmış lan.
Ne çıktı? Baturay! Arda abi.
Vlahovic, Vlahovic, Muleka. Muleka.
Arkadaşlar kartı çaldım ben kaç.
O ne? Sen çal oğlum. Bir şey olmaz ama.
Adamsın.
Ee, arkadaşlar kaç tane kaldı? Az kalmış ha.
Sterling. Az kalmış oğlum. Video zaten erken bitecek oğlum.
Hepsini çıkaracağız arkadaşlar.
Ne hepsini çıkaracağız. He bütün futbolcuları mı çıkaracağız daha doğrusu.
Bakın arkadaşlar. Bunlar Pele veya Maradona çıkarsa ya da Ronaldinho ya da Arda Güler ya da Bakasetas ya da Icardi ya da Gomis ya da Juan Mata ya da Seferovic çıkarsa abone olacaksınız. Ya Messi çıktı. <laughs> Messi neden neden?
Kaçıncı mes? Ama bir tane Pele be Pele.
Şenol Güneş.
Bende iki tane Pele var bu arada. İki üç tane mi ne kaldı?
Neden?
Kaplumbağa deden.
Ha. Tamam ben anladım. Toprağa verdim.
Ya Jergo Jesus'un ben ta.
Ee, açmıyor. Aa Fenerbahçe teknik direktörü.
Daha yeni mi öğreniyorsun?
Yo.
Ha.
Arkadaşlar bunlar kesinlikle Ronaldo ya da Messi. Cengiz Ünder.
Ne bekliyorsun?
Cengiz Ünder çıktı.
Kanka şu altta bir tane kart var.
Şenol Güneş, Arda Güler'dir o.
Altta bir altta bir tane Mbappe kartı lan.
Mbappe, Mbappe, Messi, Neymar, N'Golo, N'Golo, Kante.
doksan sekizlik lan. Kante.
Ee, en sevdiğiniz futbolcu ne? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın. Kesinlikle.
Şey, bir de hangi takımı tutuyorsunuz?
Şimdi Galatasaray
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan.
Avrupa'nın Fatih. Ama beğenmezler. Neden?
Çünkü Fenerbahçe çok var.
Oğlum en çok Galatasaraylılar var dünyada. Ya o
Dybala, Vinicius Junior.
Vinicius Junior ben ettim.
Ya Dybala çıktı arkadaşlar.
Ne çıkmasın bekliyorum?
Arkadaşlar bakın.
Kanka sen şunu açsana.
Kimin kartları var diye bakın. Açmışsın ya.
Açamadım.
Bu ne?
Kart.
Evet arkadaşlar, bunu da yırtarsam ben neredeyim? Vinicius Junior. Kante çıktı lan. Yemin et. Ya.
Kanka yırttım.
Bir şey olmaz ya. Kopar kanka.
Ama en azından şey çıkmadı lan.
Arkadaşlar şimdi.
M M M.
Siz kaç yaşındasınız? Buraya. Arkadaşlar e, yüz otuz bir.
Ya.
Evet yüz otuz bir.
Yaşında mısın sen?
Eee ah, yırtıldı. Ah, yırtıldı.
Arkadaşlar bu hep ben geldiğimde video çekiyor.
Yok ya.
Bence sonra Messi çıktı.
Neymar çıktı.
Messi çıktı. Oo Messi.
Aman the fun the fun. Oğlum acıdı mı?
Ne? Lan oğlum.
Oğlum bak buraya koy lan.
M M
Mbappe.
Mbappe.
Messi. Neymar.
Oğlum benim ayağım ağrıdı. Biraz da sen ayakta dur.
Tamam tamam. Arkadaşlar benim boyum hiç gözükmüyor galiba.
Sabahtan çeksene.
Evet arkadaşlar çok güzel bir kart yapmak istiyorum.
Öldüm lan ayakta durmaktan.
Evet. Ee,
Oh. Oh. Joao Pedro ve Canaro.
Grand Grand çıktı. Oğlum bak buraya at. Buraya. Buraya. Buraya koy.
Aman ama neden?
Hayır oğlum şey düzenli olsun diye.
Ama neden?
Düzenli olsun diye.
İstemem ben bir kere daha sana gazete alamam neden?
Evet arkadaşlar.
Tamam kendine.
Durun ben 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 gelip geliyorum dur. Dur.
Ne yapacağım?
Kaç kaç.
Arkadaşlar o zamana kadar ben videoyu devam edeceğim. Arkadaşlar Kante ve Kai Har Ha Havet Havert'e.
Evet arkadaşlar Galatasaray üç sıfır yeniyor.
Ne ara iki gol attı lan? Ne ara gol iki gol attı?
Yemin ederim ben böyle bir şey.
He.
Gene yanlış yere.
iki sıfır. iki sıfır abi. Bakın. Ay üç sıfır abi. Evet üç sıfır.
İş,
E Fenerbahçeliler.
arkadaşlar bu Haaland. Ha, arkadaşlar bir de bir soru soracağım.
Ana Cengiz.
Haaland, Haaland mı Mbappe mi?
Cengiz çıktı.
Oğlum Cengiz Ünder kim? Kim?
Ha, Cengiz Ünder'im tanıyor onu.
Fatih Terim çıkardı lan sana. İnsan bir teşekkür eder.
Fatih Terim bende çok var.
Ben de sanki yok.
Yine ya yanlış yere koydum.
Ben
Messi. Puh. Ah.
Tamam bak yapma.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam yap. Tamam tamam yap. Tamam bak ama yap. Ya oğlum ya.
Ay Icardi.
Kanka bir şey diyeyim bak, Pele gerçekten bayağıdır çıkmıyor ya. Hala kaç tane kart açtık çıkmadı ya.
Oğlum neden oraya koyuyorsun? Buraya koyacaksın.
Kanka benim beyin yoktu ondan. Tamam kanka ben bunları döküyorum zaten çok az kaldı. Biraz hani sorun yok. Düzenledim.
Messi.
Messi bu adam neyin nesi, buradayım ben pesi.
Aa.
Kimseler duymasın.
İçimde kalsın.
İçimde kalmasın. Messi çıktı bu. Messi artık benim.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum artık benim.
Oğlum ya verme artık ya.
Yarısını bana vereceğim lan.
Al şunu.
O ne lan?
Anthony.
Ver. Ver diyorum çocuk. Ya oğlum senin adı.
Oğlum bak.
Anne. Ne oldu?
Bir kart yırtıldı zannettim de.
Aferin.
Ya başka ne yapacağız?
Cengiz Ünder.
Aa, düzelsene la. Uf. Şenol Güneş çıktı.
Şenol Güneş. Evet çünkü orada yazısını okudum.
Diktatör, diktat,
Lukak, Nıkı, Nkunku. Nasıl okunuyor lan şu?
Nikunku, Likodu.
Mane çıktı. Lan?
Am.
Çok benziyor lan. <laughs> Gene yanlış yedik.
Arkadaşlar kart bitince kart bitince başka bir seriye geçeceğiz.
Arkadaşlar. Ne serisi?
Top atma serisi.
Ne?
Top at. Arkadaşlar şimdi biz Japon <laughs> tövbe estağfurullah.
Acıya Fatto, Acıya Fatto, Acıya Fatih. Fatih Terim. Fatih.
Oğlum bunlar yanı kokuyor. O Fatih Terim çıktı.
Ya bıktım ben. Nerede şu artık? Halan çıktı da. Oğlum bir Pele çıkmadı ya. Arkadaşlar son üç dört kart mı ne?
üç dört kart.
Bayağı az kaldı kanka. Pele çıkarsa bana ver tamam. Çünkü öyle demiştim.
Yeah.
Delireceğim. Pogba çıktı. Pogba ben alayım lan.
Aa.
Çünkü sende bayağı var ya, o yüzden diyorum. Ya oğlum bayağı çıkma oğlum.
Pogba çıktı, yemin ederim ben böyle bir şans görmedim.
Beyinsiz lan. Az önce ben çıkardım böyle, tamam tamam dedin ya.
Hayır oğlum, Pogba Pogba sende ya, bir tane daha bende Pogba çıktı.
He anladım.
Aha son kart arkadaşlar. Allah burada da Pele çıksın ya. Burada da Pele çıksın ya. Pele çıksın bundan da ya. Ya ona şey yapıyor.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok kötü ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hadi be.
Al inşallah bak son karttan çıksın bari Pele ya.
Anne ya baba. Pele çıkarsa bak benim için diyorsun değil mi?
Anlayamazsın. Aha, benim için. Senin için. Ay senin için.
He.
Arkadaşlar.
Çünkü sende bayağı pele var ya.
Bakın Pele. Pele çok özel. seksen iki yaşında.
seksen iki yaşında. <laughs> Öldü.
Evet.
Öldü evet öldü.
Arkadaşlar.
Oğlum aşağıda bir kart aç.
Açtım.
Kamera. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben böyle bir şey görmedim. Cengiz Ünder.
Yiyeyim mi? Ben yiyeyim mi ben bunu?
Cengiz Ünder. Yeme oğlum. Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Size kartlarımı göstereceğim. Eski kartlarımı.
Oğlum eski kartların ne hali?
Anlayamazsın. Çok anla. Evet lan.
Kaçamazsın. Dörtte kadardan susturamaz.
Senden gece. Sergio Ramos. Alex de Souza. Evet arkadaşlar.
Ama
Fernando Torres. Evet Sergio Ramos. Varel. Bu kadar. João Pedro.
şu an ben.
Kante bende.
Kanka şunlar neymiş? Şunlara da bakalım. Şunu alayım mı?
Gomis alayım ben.
Neyse tamam sağ ol. Al, al, al.
Pogba. Hagi'yi aldım ha. Hagi zaten bende vardı. Diğerlerini koydum ben, öyle değil mi?
Aha. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Hayır.
Nasıl?
Daha var.
Daha kart yok.
Hayır kanka biz daha...
Daha ne göstereceğiz?
Hadi kanka ben şimdi, şimdi başka bir görev geçiyoruz arkadaşlar.
Ya oğlum o zaman
Hayır başka bir görev geçiyoruz.
ne göre?
Ya oha bile oğlum bu bununla bunun ne alakası var? O öbür video.
Hayır. Biz başka bir göreve de geçeceğiz.
Bu görev miydi?
Ha?
Başka bir video olmasın o.
Hayır. Başka bir görev. Gel. Gel hadi. Gel.
Tamam geliyorum.
Arkadaşlar. Şimdi şu kutuya şey atacağız. Biz şimdi buraya nereye koyacağız? Buraya mı koyacağız?
Bir yere koy.
İşte buraya koyalım.
Video fikrini yap alan sensin.
Doğru lan. Ayarlamıştım ben aslında. Heh.
Aa!
Lan telefon düştü.
Aa!
Çatlamış. Der.
Oğlum bak düşersin.
Düşmez lan. Gel hadi. Şimdi benden başlasın.
Bir dakika. Bir kere, bir, te, bir kere demeyeceğim.
Oğlum ne yapıyorsun? Deprem mi olacak? Ne olacak lan? Ver. Ver şunu. Ver ya.
Tamam.
Ver. Arkadaşlar şimdi şu pembe şeyi
Siyah işte. Ne için?
e, atacağız. Hagi Galatasaray'a bir daha gelecek.
Adam yaşlandı.
Bak şansıma. Şansım olmadı.
Arkadaşlar bu girerse Ronaldo bize bir kuruş verecek. İyi ki yüz dolar demedim.
Tamam. yüz dolar. E, Ronaldo bize yüz dolar verecek.
Benden çaldı arkadaşlar. Ya!
Ya ya ya. Hayır. Puh. Hadi hadi.
Arkadaşlar bu rastgele atıyorum. Bu girerse bir şey olmasın işte.
Puh Allah.
Girmedi.
Puh Allah Allah.
Girmedi oğlum, hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Arkadaşlar. Ben iki yüz abone olacağım.
Ya bu he.
Ya da Poyraz'da e, otuz abone otuz abone gelecek.
Ayrıca bana kimse abone olmuyor. İnşallah. Senin
Ay yapma yapma. Tamam.
Ha?
Gol!
Oldu arkadaşlar.
iki yüz abone aldım karşım. Tamam mı? iki yüz abone olsun lütfen. Kanka yapma ya.
Bunu da boşuna atacağım dermiş. Ne lan, ne diyecektim ben? Bu girerse ee, bana ay bize
Ee, ikimize de yüz abone.
abartma lan. Adamları adamları fakir mi edelim?
Doğru, on beş abone derim.
Yani hadi on beş abone işte.
Ya ne on beş abone?
Hı.
Burayı keselim.
Yeah!
Arkadaşlar on abone alsanız yeter. Çünkü bana kimse abone olmuyor.
Bana bana da.
Arkadaşlar ismim YouTube ismim Poyrazovic. Kimse abone olmuyor.
Benim Çağlar Furkan Ayvacı.
Kimse abone olmuyor. Bu çocuk çaldı abonelerle zengin oluyor.
Oğlum ne alaka? Oğlum ne alaka ya?
Ben direklerin kralı oluş.
Girdi. Arkadaşlar. Bunu atarsam bu masa kafama gelecek.
Ne oldu? Babası kafana girecek.
Aa!
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
bu girerse şunun tamamını bugün bitireceğim. Bir dakikada.
Bir dakika.
Oh be tamam. Oh.
Tamam, ben şunun e, şunun hepsini bitireceğim. İ- İki saniye. Ay, ay iki, bir üç dakika. Yemin ederim şurada.
Benden niye çalıyorsun oğlum?
Yok kanka açalım.
Kesin.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bunu da biliyorum.
Evet. Arkadaşlar bu girerse hiçbir şey olmayacak. Bir tane daha.
Aga be. Ver, ver, ver. Ver. Ver, ya ver. Poyraz.
Beş, dört.
Poyraz. Arkadaşlar. Ee, ikimize de üç abone falan gelecek. Ver ya oğlum, ver ya. Ver kanka ya. He, hepimize yani ikimize de üç abone gelecek. Buraya, buraya kes. Buraya kes. Arkadaşlar ee, girdi. Çok güzel girdi. Gösterebilir miyim? Tamam, göstereceğim şimdi. Ee, göstereyim mi? Poyraz göstereyim mi? Göstereyim mi? Göstereyim. Gösteriyorum. Lan ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar ee, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.